Bizim daha fazla aileye, daha fazla çocuğa ulaşıp hizmet götürebilmemiz için tabii ki bu işte esas olan gönüllülüktür. Kendi başımıza, yani büyük servetler sahibi insanlar değiliz. Elbette ki bağışçı, gönüllü, katkıda bulunan eşlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, tanıdıklarımız sayesinde bu kadar çocuğa hizmet götürebiliyoruz, aileye hizmet götürebiliyoruz. Faaliyetlerimiz eğitim alanında, çocuklara aktivasyon alanında, ailelere erzak, yardım, ondan sonra işte bir sürü aklınıza gelebilecek destekler konusunda hepsini ulaştırabiliyoruz ama tabii ki biz ne kadar çok insana ulaşabilirsek, ne kadar çok bağışçıya ulaşabilirsek bu paralelinde o kadar daha fazla aileye ulaşmamıza sebep olur.